Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Evet, limonlu, tuzlu suyumu içiyorum ki vücudumun günlük ihtiyaç duyduğu mineralleri karşılayabileyim. Bu mineraller temiz gün ışığı, temiz nefes, temiz yiyecekler. Şu an saat 12'ye geliyor. Hala hiçbir şey yemedim. Akşama kadar da bir şey yemeyi düşünmüyorum. Aslında sağlıklı beslenmek birazcık da ne yemediğinle alakalı. Ne yediğinden çok ne yemediğinle alakalı. Bunu koruyor olabilmek tabii ki hepimizin elinde. Dün yaratım enerjisiyle ilgili bir video çektim, onu paylaştım. Ne yapıyorsun sen? Gel. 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 Gel, nereye gidiyorsun? Gel. Gel. Poz mu veriyorsun sen? Sen kameraya poz mu veriyorsun? İlgileneceğim seninle birazdan. Yani arkadaşlar, hayat bizim hatırlamamız için kendimize çizmiş olduğumuz bir